Vatan Bilgisayar'dan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte kablosuz oyuncu mekanik klavyesi inceleyeceğiz. Öncelikle Rog Strix Scope 2 modelimizi gelin birlikte inceleyelim. Şöyle ben bu kutu açılımıyla başlıyorum. Arka taraftan stickerlarımı bir keseyim. Şöyle kutumuzu açtığımızda bizleri direkt olarak Republic of Gamers yani ROG logomuz bizleri karşılıyor. Çok güzel bir koruma kılıfıyla birlikte geldi. Şöyle bir klavyemi çıkartmak istiyorum. Klavyemi şimdilik sürpriz olsun, kenara alayım. İlk önce kutumun içerisine bir bakmak istiyorum. Şöyle kenardaki kutumu da şöyle bir çekerek çıkarttım. Öncelikle hızlı başlangıç kılavuzum ve ROG stickerlarım beni karşıladı. Bu stickerlar da çok güzel yapılmış. Odamızın güzel yerlerine yapıştırabilmek için yollanmış. Bunları da bir kenara alayım. Aşağı tarafta yine garanti belgemiz mevcut. Onu da kenara aldım. En alttan bilek desteğimiz çıktı. Bilek desteğimizi de şöyle hemen bir açmak istiyorum. Şöyle bilek desteğimi de çıkardım. Çok yumuşak bir yapısı var. Dış yüzeyi böyle deriden yapılmış ama yumuşak bir yapıda olduğunu söyleyebilirim. Yine burada da ROG ibareli bir yazımız da buraya yerleştirilmiş. Bunu da şimdilik kenara aldım. Hemen kablolarıma da bir bakmak istiyorum. Evet, kutumuzun içerisinden şöyle hemen ittirerek bir çıkartmak istiyorum. Burada bir space tuşumuz var. Yedek olarak yollandığını düşünüyorum. Çünkü klavyemizi de açmadık, bilmiyorum üzerinde var mı yok mu. Onu şimdilik bir kenara alıyorum. Diğer tarafında ise şöyle çıkardığımda, evet, bu da tuşlarımızı arasına takarak direkt olarak çektiğimizde tuşlarımızı rahatlıkla çıkartmaya yarayan bir aparatımız da yerini almış kutumuzun içerisinde. Diğer tarafa bakmak istiyorum hemen. Diğer tarafımızdaki kutumuzda ise bir sinyal güçlendiricimiz çıktı. Bunu kenara aldım. Burada da sinyal güçlendiricimizi kullanacağımız ve cihazımızı şarj etmeye yarayan bir kablomuz da burada yerini almış. Tip C'den tip A'ya bir kablo. Bu da örgü yapıda yapılmış. Klavyeme geçiyorum hemen. Klavyem beni minimalist bir tasarımla, böyle agresif bir tasarımla karşıladı. İlk izlenimim bu oldu. Ben şöyle bir ortalığı toplayayım, daha detaylı ve yakından ürünümüze göz atalım. Evet, masamı topladım. Tekrardan karşınızdayım. Öncelikle klavyemize geçmenin vakti geldi. Şöyle bir tasarımına bakalım. Öncelikle biraz daha yerden tasarruf etmek istendiğini görebiliyorum. Çünkü fazlalıklara yer verilmemiş klavyemizde, böyle dolu dolu ve kenarlarında keskin bir bitişle bırakılmış. Benim hoşuma gitti çünkü masalarımızda çok fazla yer kaplamayacaktır. Daha ergonomik bir kullanım bizlere sunacaktır. Tuş hissiyatını ilk başta da kendimi tutamayıp söylemiştim zaten. Şu anda da gerçekten tekrardan bahsedeyim. Çok güzel bir tuş hissiyatı var. Mekanik hissi, yani switchlerin o hissiyatı mükemmel. Zaten switchlerimize detaylı bir şekilde değineceğim. Ama burada da söz etmeden geçmek istemiyorum. Tuşlarımızın boyutuna geldiğimde ise gayet yeterli. Bence çok ideal bir klavye. Hemen klavyemizin sağ üst kısmına gelmek istiyorum. Bir ROG sembollü tuşumuz bulunuyor. Buradaki tuşumuz RGB'li. Buraya makrolarımızı atayabiliyoruz. Hemen yanında ise bir tekerleğimiz bulunuyor. Yine bu tekerleğimizi de özelleştirebiliyoruz. Ayrıca Tuş olarak da kullanabiliyoruz çünkü üstüne basılabildiğini aktarmak istiyorum. Hemen arka tarafına geçeyim. Arka tarafına geçtiğimde burada dongle'ımızın yerini görebiliyorum. Dongle'ımızın sağ tarafına baktığımda ise 3 modumuzun arasında geçiş yaptığımız bir yerimiz mevcut. Bluetooth, kablolu ve wireless bağlantılarımızı buradan geçiş yapabiliyoruz. Buradaki kablolu bağlantı da çok iyi olmuş. Neden diye soracak olursanız şarj ettiğimiz sürelerde de kullanmaya devam edebileceğiz ürünümüzü. Hemen yanına geçtiğimde ise tip C girişi de burada yerini almış. Hemen ürünümün arka tarafına geçmek istiyorum. Öncelikle iki kademeli bir yükseltme ayaklarımız mevcut. Birincisi aradan açıyoruz. İkincisinde bir daha şöyle yaptığımızda daha yüksek bir forma geçebiliyoruz. Arka tarafında da yine 3 tane kaydırmaz pedimiz olduğunu da aktarmakta fayda var. Evet, şöyle ben bir öncelikle bağlantımı gerçekleştirmek istiyorum. Çünkü bu güzel klavyeyi RGB'leriyle birlikte sizlere tanıtmaya devam edeyim. Evet, klavyemizin bağlantısını gerçekleştirdik. RGB renklerimizle birlikte anlatmaya devam edelim. Öncelikle kablosuz klavye diyoruz. Kablosuz klavyelerde en önemli özelliklerden bir tanesi raporlama hızı. 1000 Hz'lik bir raporlama hızımız olduğunu sizlere aktarayım. Ürünümüzün Armoury Crate yazılımıyla birlikte çalıştığını sizlere aktarayım. Bu yazılım sayesinde birçok işlerimizi yazılım üzerinden yapabiliyoruz. Uygulamamızı indirdiğimizde RGB renklerimizi değiştirmeden makrolanabilir tuşlarımızı atamaya kadar her türlü işlevi buradan gerçekleştirebiliyoruz. Dahili hafızasıyla birlikte de profilleri kaydedip başka profiller arasında geçiş yapıp istediğiniz profilde oyunlarınızın keyfine varabiliyorsunuz. Klavyemizde ghosting kesinlikle yok. Tüm tuşlara aynı anda basabiliyoruz. Bu da güzel bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Klavyemizin switch tarafına değinmek istiyorum. Switch tarafımızda ROG NX Snow switchler kullanılıyor. Bu switchler beyaz switch olarak karşımıza çıkıyor. Bu switchlerin en önemli özellikleri yağlı olması. İlk defa duyduğumda sizlere aktarmak istiyorum. Ben de zaten neden bu kadar böyle güzel bir hissiyatı var, böyle çok yumuşak bir hissiyatı olduğunu merak ediyordum. Galiba bu yüzden. İnsanın sürekli bir şeyler yazısı geliyor, sürekli klavyeye dokunası geliyor açıkçası. Ben videoyu anlatırken dayanamıyorum, o kadar söyleyebilirim. Az önce tasarımından bahsederken bağlantılarını saymıştık. 2.4 GHz RF modunda Speed Nova teknolojisini kullanıyor. Speed Nova teknolojisi de bizlere ultra düşük gecikme sağlıyor. Yani oyunlarımızdaki tepkimelerimizi çok az bir gecikmeyle raporluyor. Ürünümüzü ayrıyetten çok mobil olarak kullanabiliyoruz. FN tuşumuzla birlikte F tuşlarımızın farklı işlevlerini kullanabiliyoruz. Örnek vermek gerekirse multimedya ayarlarımızı da buradan kolaylıkla yapabiliyoruz. Biliyorsunuz klavyelerimizi uzun süreli kullanmalarda aşınmalar yaşanabiliyor. Özellikle ASD tuşlarımız sürekli elimiz orada, birçok oyunu da kontrollerimizi de oralardan yapıyoruz. Buralar aşınmaması için de UV kaplamalı olarak buraları tasarlamışlar. Bunu da aktarmamda fayda var. Uzun süreler boyunca klavyemizin dış görünüşü değişmeden rahatlıkla kullanabileceğiz. Gelelim ürünümüzün batarya kısmına. Batarya kısmında 1500 saatlik bir kullanım bizlere sunuyor.
Bu da Speed Nova teknolojisiyle birlikte. Bunun yanında Bluetooth'la bağlandığımızda ise daha uzun saatlere kadar da çıkabiliyoruz. Zaten şarjımız bitti, derdimiz de yok. Aynı anda şarj ederken kablolu bir şekilde bağlanıp oyunlarımıza kaldığımız yerden devam edebiliyoruz. Evet, benim ROG Strix Scope 2 96 klavye hakkında anlatacaklarım bu kadar. Sizler de ürünümüzün geri kalan tüm teknik detaylarına ve satın alma bağlantısına aşağıdaki açıklamalar kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.